She feeling my flow. A girl from Wooded, they buy and they ready to go. You can find me in the club. It's your birthday. It's your birthday. It's your birthday. It's your birthday.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte bir mod oynayacağız. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, ilk başta bir açıklama yapmak istiyorum. Kanalın e, adını değiştirdik, her şeyini değiştirdik. E, yeni bir ortak ya ortaklık yeni yani yeni bir ortaklık söz konusu çünkü İsmail diye bir arkadaşım var, o da video atacak mobilden, o mobilden atacak. Daha çok o da moderatörlüğünü yapacak, yorumları okuyacak ve kalp atacak, like'lara bakacak. Ona göre e, bir daha serinin gelmesine devam ettireceğiz. Arkadaşlar bu mod serisinden daha fazla gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sırf abone. Like da atın, like da atın. Hadi bir böyle bir yüz yetmiş yetmiş like gelse çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar e, arkamı döneceğim ve o o büyük ne diyorum ya. Ve karşınızda Fiat Fiorino. Dın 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 dın. Neyse çok şey yapma, çok boş ver şu an. <laughs> Şimdi arkadaşlar mod çok güzel olmuş. Ee, efsane yapmışlar da ben şimdi bunu modifiye götüreceğim. Normalde bu da modifiyeli halde. Şimdi size içini göstereyim böyle. İçinde baya çok yani güzel yapmışlar. Daha çok içi şeye benzemiş arkadaşlar. Ee, Courier'ın önüne benzemiş. Baksanıza şu konsolun şu orta yerine, şu radyo olan yere. Neyse. Mavi duman da atıyoruz. Maga be. İşte ön, ön çeker olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz. Ön, önden çekişli. Yani drift atarken zor oluyor ama geri geri atarken hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok güzel geri geri drift atılıyor. Şimdi biz bunu bir modifiyeye götüreceğiz. Dur dur, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Modifiye modifiye, şurada bir modifiyeci var. Hadi gidelim. <clears throat> Buradan dönüyormuşuz. Aa Q ya. Bu ne biçim yol tarifi? Aynen, yolun ortasından gitmeyi unuttum. <laughs> I can't believe it. Arkadaşlar Customcu'ya geldik.
Ananı avradını ağzına sıçtık arabanın ya. Şu araba ne güzelmiş hele hele. Hele hele bak hele. Eğri girdik. Puh, ne biçim araba kullanıyorum tu al. Oha, ön kaput kalkmış. Aracı tamir et. E, hepsi yapılmış lan bunun modifiyesi. Tampon değişelim. Karbon ya hepsi. Biz en iyisi hiç karışmıyorum çünkü modifiye edilmiş hali. Galiba yani baktığımda öyleydi de ben modifiye ettiğimi hatırlamıyorum. Etmişim lan, tekerleklere bak. Tekerlekler bile. Şimdi arkadaşlar bu Fiorino ile iyi bir polislerden kaçış olur. Şimdi bizi yemeyin. F dört, ay F üçte açıldı lan. Heh. Oyuncu ee, asla aranmayı kapat. Tanrı modu açık kalsın, polis ekle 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 ekle. Allah yardımcımız olsun. Silahlarımız var. Tamam. Bu ses nereden geliyor lan? Ay. Selamun aleyküm. Of, çok güzel kaydım ama ha. Şöyle bir geri geri gideyim mi? Yok ya. Geri geri gitsem çok şey olacak. Ananı. Yavaş kay, yavaş hayvan. Şimdi aşağıya dümdüz aktardım kendime, gidiyorum. Oha, araba patladı lan. Oha, bagaj yok. Bagaj gitmiş. Şimdi arabayı bir yenileyelim mübarek. Lan lan lan. Oha oha.
Oha! Arkadaşlar yaptığımı gördünüz mü? Hemen şöyle ben bunlardan kurtulurum. Çok basit. Ananı. Oğlum. Oha, B M W modu da var. <laughs> Aynen, B M W de var lan. Onun da videosu gelecek. Buradan çıkar mı bu? Çıktı da nereye çıktı? Ne yapıyorum ben ya? Of, güzel bir kaydırış. Hadi görüşürüz. Of, gene çok güzel kaydık. Selamun aleyküm. Oğlum niye kimse yok lan? Ha, tek tük insan var ha sokakta. Oyunda yani. Acaba güncelleme falan mı geldi de koronavirüs yüzünden mi? Acaba mı acaba? Abi kaç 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 kaç. Bunlar bizi bitirirler. Ne yapıyorum? Ticaride bunlar yapılmaz ya. Unutuyorum. Unutuyorum, lanet olsun. Selamun aleyküm. Of, fake attık. Ne haber? Hadi arkadan bir el at, bir el at. Adam korktu lan. Vallahi adam korktu. Şuş, tampon çıktı arkadaşlar. Arabayı yenileyelim mi? Yok ya da kalsın böyle, daha heyecanlı. Selamun aleyküm. Ben şuradan bir gireyim diyecektim. Lanet olsun, taşa çıktım. Selamun aleyküm. Ben buradan bir gireyim. Nereye çıkarsam artık yine aynı yola çıktık galiba. Lanet. Oha. <laughs> Özür diledi. <laughs> Sorry. Kendin kaşındın polis memur. Memur bey. Hadi hadi hadi, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Vinewood'a çıkalım. Lan ne oldu arabaya? Araba bak böyle çok güzel çıkar, gördün mü?
Ya da yok, yenilemeyeceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oha. Çüş. Motor gözüküyor arkadaşlar şu anda. Motoru sıkıştırıyor bak şerefsiz. Motoru diyorum, arabayı sıkıştırdı. Ee, yeter be. Yeter lan. Yeter lan. Ne istiyorsunuz lan benden? <laughs> Sen nereden sıkıyorsun? Allah'ın canınız cehenneme. Arabama ne yaptınız? Buna binme ya. Tap tuşuna basılı kaldım. Hadi hadi hadi. Arabayı siper olarak kullanmam lazım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne haber? Oğlum daha arabanın tadını alamadık ya. Lan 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 lan. Neyse neyse neyse. Daha fazla polis memuru vurmak istemiyorum. Ee, asla aranma. Özür dilerim. Yaralı mısın? Yardım edeyim mi? Bana niye sıktın şimdi sen? Can çekişiyor lan adam. Allah'ım yardım etsene arkadaşına, geri zekalı. Bak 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 bak. Ne yapacak şimdi? <laughs> Ne yapıyor bu ya? Harbiden yani.
Lan ben senin de senin gibinde arkadaşlığına. Öf, tek attık lan adama. Gözlüğü düştü. Gerizekalı. Arkadaşına geber piç. Abi ya arabamıza ne yaptılar ya? Neyse biz de bunların arabasını alırız. Yapacak bir şey yok. Güzel araba ha aslında. Arka çıkışlı mı? Aynen. Sen polise çarptın ha. Polis oğlum bu. Polise hizmeti. Ya, neyse. Biz burada duralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modumuz bu kadardı. Ee, polisten kaçtık. Modifiyeliydi zaten. Ben niye modifiye yaparak yine dedim. Ee, güzel vakitler geçirdik ama modifiyeliydi. Ee, bir sonraki mod videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.